Evet arkadaşlar, kombi genleşme tankımızın nasıl arızalı olduğunu nasıl anlarız? Şu an genleşme tankımız su almış, membranı sibop yerinden su gelmekte ve sizin için bunu çekiyorum. Eğer bu sibop yerinden su geliyorsa bilin ki bunun ömrü tamamlanmıştır. Şu an buradan sibop yerini açıyorum. Şu an elim hava sesini duyuyorsunuz. Bir de çevirelim böyle ya. Bakın arkadaşlar. Biz bunu söktük. Şu an su geldiğini gördük ve yenisiyle değiştirdik. Bakın, sökmeden önce bakarsınız böyle sibop yerine su geliyor ise bu kombi tankı ömrünü tamamlamış bulunmakta. Bunun tamiri mümkün yok. Kombi üzerindeki barını ölçerseniz hava eksik ise veyahut da hava eksik ise hava vurursunuz bir bar. Eğer su geliyorsa bilin ki ömrünü tamamlamış. Genleşme tankının membranı delinmiş, su almış içine. Görüyorsun sibop yeri sudan başka bir şey yok. Hava denen bir şey yok. Sırf su. Bak. Tabi bunun da zararları, evet, kombinin bar oynaması bu kazanla alakalı genelde. Havası az olursa dengelemez barı. Patlak olursa yine dengelemez. Hararete de yol açabilir. Beğenmeyi unutmayalım.